Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Excel'in yeni fonksiyonlarından filtre fonksiyonuyla içeriğinde geçen bir kelimeye göre arama yapacağım ve verileri getireceğim. Burada içinde olup olmadığını bulmak için m bul, bul, İngilizcesi search ya da find'ı kullanabiliriz. Onun dışında o içinde olup olmadığına göre vereceği sayısal değerin olup olmadığını e sayısıyla kontrol ediyoruz ve filtreyle de veriyi getiriyoruz. Dolayısıyla filtreyi yazıyorum. Hangi verileri getireceksem tabloyu seçiyorum. Burada devam ediyorum. Kriterim E sayıysa, yani bulup da getirecekse neyi bulacaksa M bul veya bul, sadece büyük küçük harf fark ediyor. Ondan sonra buradaki kelime aranacak. Nerede aranacak? C alanını seçebilirim. Sütunu seçebilirim. Simetrik olması sanıyorum yeterli. Ondan sonra bul kapandı, sayısı kapandı ve bulamadıysa da yok diyecek şekilde filtre fonksiyonunu yazmış oldum. Görmüş olduğunuz gibi sonuçlarımız e, yansıdı. Fındık olan, süt olan, et olan, kakao olan e, vesaire kek olan ürünlerimizi e, bize listeliyor görmüş olduğunuz gibi.